Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar ben Tektekçi geldi. Tektekçi araziye çıktı ama sabahtan beri hiçbir şey bulamadı. Şurada bir sinyal aldı. Yalnız habere kazıyorum, kazıyorum, kazıyorum. Hala ses geliyor. Bunun pillerimiz zayıfladı. Nasıl oldu? Arkadaşlar sabahtan beri kazıyorum. <clears throat> Güneş var ama çok kötü bir rüzgar var. İnşallah ses bozulmaz. Ne oldu? Kameradan ses geldi mi? Ya nerede bu? Videoyu başlatmayacaktım ama sabahtan beri şey topluyorum. Çivi topluyorum. Mantar çiviler. Sana oluyor ya. Şuna mı ötüyor? Bak, bakır teneke. Bakır teneke varmış. Mübarek para varmış gibi diyor. Evet, ses gitti bizim. Şu uç taraf. Evet. Bu taraflardan geliyor ses. Dip kısımlardan geliyor. Ya kamera yanıyor ya, didit diyor. Ekranda güneşten görünmüyor ki. Ne yapıyor? Didit didit. Şurada ses. Aha. Aha. Sen miydin? Beni bu kadar uğraştıran sen miydin? Hadi. Beni bu kadar kazdıran sen miydin? Evet arkadaşlar. Konstantin'in bir çeşidi bu. Niye bu kadar parlak? Allah. Bayağı da güzel kondisyonum çıktı ha.
Odaklamamış bu kamerası. Böyle kondisyonumuz açıktı arkadaşlar. Ama bu şöyle yapalım. Tamam. Başka ses var mı? Var. Var, ses var. Ha. Bir tane daha mı? Aha. Bir tane de kolye. İyiymiş bu iş. Sabahtan beri demek ki bir Konstantin daha çıkaydı. Şimdi videoyu kapatıp Konstantin'e saydıracaktım arkadaşlar. Bir daha tutalım. Cızıltı var. Dur lan. Bırak. Cızbız yapıyor. Aha. Şimdi bu sesi duydunuz mu arkadaşlar? Bunun pili bitti oldu demek. Neymiş? Oh. Hadi. Evet. Müjde. Pil bitiyor. Bakın şu çift ses açıldığı anda. Evet. Başladı bağırmaya. Şöyle kapatayım ben ya. Buralardan bir zaman Bulgar cihazında güzel bir yüzük bulmuştum. Üzerinde kuş falan vardı. Karaca kuşu. Güzel bir yüzük bulmuştum. Yok. Orada da var bir küp. Kemik. O zamanlar birini falan mı öldürdüler burada ya?
Şunu pilini değiştirelim. Ben devam. İki tane cillop gibi bir tane Konstantin'imiz oldu. Cillop gibi. <coughs> Sen Konstantin var ya sen. Sen var ya. Sen yok musun sen? Neyse. Sen de olmasın tek tek yalan olacak bizim. Bir dahaki sinyalde görüşürüz arkadaşlar. Ben bu videoyu niye açtım? Evet arkadaşlar. Şey göstereceğim size. Şu taşı görüyorsunuz mu? Yuvarlak. Bakın şimdi. Bismillah. Evet. Değirmen taşı, bunu görmesinler diye buraya ben kapatmıştım zamanında. Yoksa bunu da kırmaya kalkarlar. Geri kapatalım. Görmesinler. Heh. Bu şekilde olsun. Değirmen taşı. Değirmen taşı arkadaşlar. Felakette bir rüzgar var. Bakalım. Yaşantı alanı. Burası belli. Küp kırıkları falan çıkıyor. Şu duvarlar falan var. Duvarı da göstereyim ben size. Evet. Yaşantı alanı belli. Sur duvarı olması lazım. Duvar kenarlarına falan bakacağım. Ondan sonra baya yine sabahtan beri bugün 3'ü getirdik. Saat 3'ü geçti. 3.30 olmuş. Devam bakalım. Nasibimizden ne çıkacak? Bir şey çıkacak mı çıkmayacak mı? İnşallah bir şeyler çıkar da. Şu videoyu yayınlarım. İzlersiniz. Buraya tutmak lazım. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki sinyalde. Selamünaleyküm arkadaşlar tekrar. Bir şeyler falan çıktı şöyle demir. Şöyle koyalım. Bir de bir maden eriği ama hangi maden olduğunu bilmiyorum. Makine buna felaket ötüyor. <clears throat> Ya bakır ya da bronz. Kızıl mı ki içi? Şöyle bir tanesini kırsak. Bakayım. Aha. Evet, kızıl. Bakır. Bunu da koyalım. Bir de şu tuhafıma gitti arkadaşlar. Bakın. Zinciri varmış. Demirden paslanmış. Birbirine yapışmış. Tam arkeolojik iş. O yüzden aldım ama yanımda götürmeyeceğim. Onunla buralarda güzel. Onu da şöyle şuraya koyalım.
Bir de çiviye benzettim ben. Ama çivi de değil. Şöyle madeni bakır. Şöyle bir acayip bir şey. Ondan buraya koyuyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, saat 4'e geldi. Yavaş yavaş ineceğim aşağı. Bakalım artık şöyle bir şu yamaçları da alacağım. Ondan sonra eve gideceğim arkadaşlar. Aşağı indiğimde aşağı inerse kadar yine de bir aracım. Eğer bir şey çıkmazsa aşağı indiğimde bir kapanış konuşmasını yaparız. Hı, aşağıda koyunlar var. Çoban da nerede? Hı, çoban da orada. Beni görmüyor ama. Güneş. Güneş tam tepemde. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bir dahaki sinyal. Evet arkadaşlar, iniyordum. <coughs> Şurada bir sinyal aldım. Nereye gitti? İnşallah. Video <clears throat> açtığıma değer güzel bir şey çıkar. İnşallah. Bismillah. Ama hassasmışsın sen ha. Hassas Tesla. Allah. Düşüyorum. <coughs> Çıkmış mı? Bu sese bakarsan çivi değil. Sese bakarsan çivi değil. <coughs> Buralardan genelde yıkıntı zaten burası. Küçük iki tane haç bulmuştum ben bakır. Döküm. O da döküm ha. Bakalım. Hadi be. Pointerle çıkarım diye uğraşıyorum. Hah.
<laughs> Lan yine mi sen? <laughs> Lan yine mi sen? Ya bu biraz değişik. Ulan yine mi sen? Evet, görüyorsunuz değil mi? Biraz şunu... Bir tane daha varsa lan da başka bir bulup da günah girmesin. Yok. Baba hindi. Açık. Öbürkünleri de çıkarın. Bak bu bir değişik ha. Kondisyon da güzelmiş ha. Üsttekinin. Hassas Tesla. Yine mi Konstantin buldun? Biraz daha kaldı aşağı inmeme. Devam. Bir dahaki sinyalde görüşürüz arkadaşlar inşallah. Dikendeki güzellik. Bu çalı dikeni. Aha. Güzel. Evet, ben bu videoyu niye açtım? <clears throat> Çobanlar geliyor. Hadi o neyse ne. Şöyle bir sinyal aldım. Evet arkadaşlar, oradan sinyal aldım. Köpekler gelmeden kazmaya başlıyorum. Hadi. Hassas Tesla. Evet. Bu da çivi değil gibi geliyor.
Konstantin olmasın. Konstantin olmasın ve değil. Ha ha ha. Konstantin değil. Bu ne? Bayağı da kalın. Konstantin değil. Yunan'a benziyor. Allah Allah. Burada bir de Yunan. Yani ben şu çanları versem çobana ya. <coughs> İki tane çan vardı. Canlı canlı veren var. Evet veren. Şu tepenin altından geliyor sesler. Köpek sesleri. Ben arkadaşlar çanları da verin ama güzel parça. Ha. Güzel Yunan. Evet. Ben videoyu kapatan arkadaşlar. Biraz sonra çanları verirken açalım. Hatta iki tane. Gel bir. Senin şansına. Ha Osman abi gördüm ben de. Gel gel. Tam vallahi senin şansın ha. Anam. Aa, biri de şurada.
Ben de taksiyi gördüm dedim. Ne zaman geldi? İki bu yana diyorum.
Oo, sabahtan. Sen işe alıyorduk ya.
He.
Sebze ondan sonra. Bak bunlar lazım olursa arayıp selam.
O ziller nereden buldun ha?
Aa, dek geliyor.
Ne oğlum bunlar acar.
Değil mi?
Bunlara güzel zil de bunlar ta kaç sene kim bilir.
Bunlar çok eski ya.
Hmm.
Biri kullanmış bunları bak çivi müyü takmış. Somon takmış.
Kullanmış.
Şunun şeysi iyi. Şu kopçası iyi de şununki iyi değil.
Hmm. Başka bir şey bulacağız.
Oradan kopmuş herhalde.
İyi var. Nasıl olsam var mı şey ya?
Yok bir şey ya.
Yemek olur mu ya?
He?
Yemek oluyor mu?
Yemek korunmuyor ya. Bir Konstantin çıktı. Onlar da para etmiyor.
Hmm.
Bunlardan çok çıkıyor burada ya.
Nerede çıkıyor? Bu yüzde mi çıkıyor?
Aa, bu yüzde öbür tarafta. Biz <clears throat> Evet arkadaşlar, benim iş bitti. Bugünkü bulduklarım bunlar. İki Konstantin, bir de Yunan. Bir de şu kolyeden daha önce bulmuş gibiydim ben ya. Kırık mıdır tam mıdır bilmiyorum. <coughs> Bugünlük de bu kadar. Şöyle şey yapayım. Hı.
Evet arkadaşlar. Kondisyonlar güzel. Ama konstant. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Allah insanlarla karşılaştırsın. Görüşürüz. Ne diyeyim. <clears throat> Allah'a emanet. Görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi arkadaş çubukla mağara çizecek.
Büyük çubuklar.
Yok. Aynı yerde çiz işte la.
Yukarı çıkıyoruz demin aşağıya.
Tamam. Mağaranın girişi.
Mağaranın girişi bu. Üç odalı.
Devam ediyorum. Hani küp nerede?
Şimdi bakacağım şimdi malı nerede ona bakacağım.
Heh.
Arkanda var.
Burada var. Burada metal var.
Bak bakalım küpü yuvarlak çiz.
Aynen küp. Dur sarı mı beyaz mı ona bakalım. Gümüş. Gümüş abi. Gümüş işareti veriyor.
Gümüş.
Hava rüzgarlı olduğundan çubuk tam da şey göstermiyor burada. Ama burada bir cere içerisinde bir şey var. Gümüş var, beyaz var. Altın var mı ona bakalım.
Bak.
Yukarı çıkayım. Baksana abi rüzgar nasıl şey. Ama çubuk yine o tarafa gidiyor. Rüzgar ne kadar iterse itsin çubuk hala o tarafa gidiyor.
O bir de orada varmış.
Burada da var abi bir şey. Buradakinin ne olduğuna bakalım.
Bak bakalım.
Yüreklerden çizer. Mezar bu avradı çiziyor.
Burada bir sandık var.
Sandık.
Sandık içerisinde birkaç parça altın, muhtemelen bilezik falan, kadın eşyaları.
Ama şuralarda olması lazım.
Bu tarafta kadın yatıyor. Şu ortada bir tane şey var. Küp. Beyaz var içinde. Şu tarafta da bilmiyorum, o tarafta bir şey yok. Galiba orası mahzen yeri olarak kullanılıyormuş. Güzel bir mezarımız var burada. İnşallah burayı kazıp çıkaracağız. Çıkarttığımız zaman videoya devam edip tekrardan size bulduklarımızı paylaşacağız sizinle.